Merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte annemle birlikte kendimize cilt bakımı yapacağız. Gördüğünüz gibi yanımda çok tatlı mı tatlı abişim, annişim ve babuşum var. O zaman videoya geçelim. Anne. Efendim kızım. Arkadaşımı da arayabilir miyim? O da gelse bizde olur mu lütfen? Tamam kızım, ara arkadaşın da gelsin. Tamam anne. Ben geldim. Hoş geldin Selin. Hoş bulduk Selma. Hadi bari çok fazla olmadan içeri girelim çocuklar. Tamam. E o zaman biz de böyle dışarıda bekleyelim. Gel oğlum. Tamam baba. Merhaba efendim. Size nasıl yardımcı olabilirim? Biz iyi cilt bakımı yapmak istiyoruz. Tamam efendim. Şöyle size ilk olarak şu odaya alacağız. Ondan sonra yandaki odaya alacağız. Ondan sonra bu odaya alacağız. Ve en son şu yandaki odaya gidebiliriz. Aa, bize puan verdiniz. Evet, hadi geçin. Tamam. Kusurumuza bakmayın, içeride benim çocuğum vardı da. Neyse, ilk olarak şuradaki duşa gireceğim size. Ondan sonra şu odaya gireceksiniz. Ondan sonra duştan sonra buraya. Ondan sonra o duştaki şuraya. Neyse ben çıkıyorum. Siz yaparsınız artık. Tamam efendim, biz yaparız. Tamam. Ay hadi gelin çocuklar. Ben ilk olarak buna girelim. Tamam teyze. Tamam anne. Asyan on teyze demeyebilirsin yani utanıyorsan. Yani söylemek zorunda değilsin. Şöyle. Mavi bir şey dökeyim. Şöyle çok tatlı çiçekler var. Onlardan dökeyim. Anne bir tane hediye açtım. Evet kızım, hediye açtım bir tane. Ay anne burası çok güzel. Aa çok güzel burası. Neyse ki anne çıkalım. Tamam çocuklar. İsterseniz çocuklar ben çıkacağım burada, canım çok sıkıldı. Siz arkadaş arkadaş yaparsınız artık. Tamam anne. Tamam teyze. Gel kanki yıkanak şurada. Olur kanki. Sen yıkan.
Kanki ben yıkandım, sıra sende. Tamam kanki. Ben de yıkandım kanki. Ah tamam kanki. Hadi gel şimdi şey yapalım, kullanalım. Islandık çünkü. Ben mavi giyineceğim. Tamam kanki, nasıl istersen. Sen de giyin kanki. Sen de giyin kanki. Tamam kanki, ben de sarı giyineceğim. Hadi sarı rengi çok seviyorum bilirsin. Aynen kanki, sen sarıyı acayip seviyorsun. Gel ayaklarımızı şuna sokalım. Aa balıklar var kanki bunda. Aynen kanki. Oh tamam gel kanki, kuruduk artık, çık koyalım şunları. Aynen kanki. Şu. Gel kanki şimdi buna gideceğiz. Tamam kanki. Allah. Kanki. Burası çok sıcak. Şu kanki sıcaklaştırmamız lazım. Ha, kanki. Ölüyorum. Ya kanki abartma ya. Oh tamam bitti. Kıpkırmızı oldum kanki. Hadi gel çıkalım. Tamam kankicim hadi gel. Kanki çıkalım diyorum. Kendim biniyor ki. Kanki burada hiç kimse yok. Aynen kanki gel buraya gidelim. Kanki burası çok güzel. Ay kanki inanamıyorum, acayip güzel. Aynen kanki ya. Gel saç yapalım. Kanki bekle. Heh.
Serkan gitmiş mi ya şeye?
Ay kafam tostladı. Ben peruk takacağım ya. Kanki ben de takacağım. Hep sırf ben alıyorum. <laughs> Aynen kanki ya. Gel şuraya gidelim. Kanki burası çok güzel. Şöyle spor salonu. Bakalım kızlar için var mı bir şeyler. Varmış. Ay kanki peruğum çıktı bakma. <laughs> Geldim kanki geldim. Neyse kanki ben bunu giyineceğim. Tamam kanki sen nasıl istersen. Kanki ben de şu sarıyı giyineceğim.
Ay kanki çok güzeliz. Bakayım. Aynen. Aa, çok güzeliz. Şöyle ben parfümü sıkacağım. Ben de. Gel kanki gidelim. Tamam kanki. Kanki burası çok güzel. Ay ben bunu yap. <laughs> Kanki ben de bunu yapacağım da boyum yetişmiyor. Kanki ben kuş bandına gideceğim. Huh. Çok yoruldum, birazcık bisiklet süreceğim. Kanki onu yapamıyoruz ya. Neyse ben de bunu yapacağım. Ah tamam. Kanki peruğum düştü. <laughs> Kanki ben 1 kilo taşıyacağım ya. <laughs> Tamam kanki sen nasıl istersen. Neyse geri koyalım. Şimdi el bakımına gidelim. Ay kanki gel hadi el bakımı yapalım. Ay tamam kanki. Ben mavi renk sürmek istiyorum. Kanki ben sürecektim mavi. Of tamam kanki ya sür. Ben de sarı süreyim o zaman yeniden. Sürdüm kanki, gel azıcık da balıklarda dursun ayağımız. Bir de yüzümüze yüz maskesi yapalım. Oh kanki çok güzel. Kanki yüz maskeleri nasıl çıkacak? Kanki çıkarırız. Kanki çıkar. Bak kanki çıktı işte. Ah, kanki gel hadi gidelim. Tamam kanki ama ilk olarak bir tane de protein içeceği içelim ama. Aa, tamam kanki. Kanki yarısını ben yarısını sen. Kanki hadi gidelim. Tamam kanki. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın ve bay bay.